Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda ikinci alan nasıl açılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Buradan şu şekilde alta doğru iniyorum. Özel özellikler, daha sonra ikinci alan yazan yere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci alanı aç seçeneği var. Buna tıklıyorum şu şekilde. İkinci alan oluşturuluyor diyor. Daha sonra şu şekilde cihaz kendisini ayarlıyor. Devam et seçeneğine dokunuyorum. Dokunduktan sonra şöyle alanlar arasında geçişi nasıl yapmak istiyorsam onu seçtim. Şimdi oluştur diyorum. Ve desenimi giriyorum. Kendi desenim. Deseni oluşturduktan sonra alanlar arasında geçişleri nasıl sağlamak istiyorsam o şekilde şifreyi belirledim. Parmak izi oluştur diyor. Ben şu şekilde atlaya basıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci alanımız oluşturuldu. Şöyle göstereyim. Şimdi tekrardan ben alandan eğer çıkmak istiyorsam yine ayarlardan özel özellikler ikinci alan seçeneğine dokunabiliyorum. Ama şurada değiştir seçeneği var. Gördüğünüz gibi şu şekilde değiştire basarak tekrardan ilk alanıma giriyorum. Ben bu alanı silmek istiyorsam arkadaşlar ikinci alana git seçeneği var gördüğünüz gibi. Ama ben alanı artık kullanmak istemediğim için şu şekilde çöp kutusu işaretine tıklıyorum. İkinci alanı sil var. Sile basarak artık ikinci alanı bu şekilde silmiş oluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrardan ikinci alan oluşturmak istiyorsam ikinci alana girip ikinci alanı aç seçeneğine dokunup bu şekilde yapabiliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.